GÜBRETAŞ Türkiye'de dile kolay. Yarım asırın on yıl daha üzerinde, altmış yılın üzerinde bir süredir bu toprağın sesini, rengini, bereketini, marifetini bildiği için bu topraktan elde edilebilenin sadece gıda, besin maddesi olmadığından yola çıkarak bugün sizleri, bizleri bir araya getirdi. Sektöründe sosyal sorumluluk çalışmalarıyla ön plana çıkan GÜBRETAŞ tarafından düzenlenen Bu Toprağın Renkleri basın fotoğraf yarışması bu yıl ikinci kez düzenleniyor. Ve sergi açılış ile ödül törenini de Avrupa'nın Anadolu'ya açılış kapısı olan İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan yapıyoruz. Gübretaş'ın altmışıncı yıl etkinlikleri kapsamında başlatmış olduğu ve bu yıl tarımda kadın temasıyla ikincisi gerçekleştirilen Bu Toprağın Renkleri isimli basın fotoğraf yarışmasına kırk yedi ilden iki yüz otuz altı eser katıldı ve yedi kategoride toplam on üç bin liralık para ödülünün verildiği yarışmada seçilen en güzel karelerse burada düzenlenen sergi sayesinde sanatseverlerle buluşacak.
Bu sene Gübretaş'ın sosyal sorumluluk projeleri kapsamında e, ikincisini düzenlediğimiz e, tarımda e, kadın e, temalı konu başlıklı e, basının foto muhabirleri e, resim e, sergisine e, yarışmasının açılışını düzenliyoruz. Hepiniz öncelikle e, hoş geldiniz, şeref verdiniz, e, sağ olun, var olun diyorum. E, tabii GÜBRETAŞ e, altmış yılı aşkındır. Türkiye tarımında e, çok önemli e, yeri olan, Türkiye topraklarına değer katan, değer katmaya devam eden Türkiye ekonomisine, Türkiye sanayine biz e, tarım sektöründe e, faaliyet gösteren önemli sanayi kuruluşlarından birisiyiz. Önemli e, ticaret yapan şirketlerden birisiyiz ki pazarda Türkiye'de yüzde otuzun üzerine paya sahibiz. E, son on yılda özellikle e, pazardaki payımız yüzde on üçlerden yüzde otuzların üzerine çıktı. Ki bunda da e, e, son senelerdeki önemli yatırımlarımız, önemli atılımlarımız, e, strateji değişikliğimiz e, bize yön verdi. Bu anlamda da Gübretaş'ın sosyal sorumluluk projeleri kapsamında e, ikincisini düzenlediğimiz bu e, resim e, yarışması sergisini bugün açıyoruz. E, konu başlığımız TARIMDA KADIN. Biz e, ülkemizi Kurtuluş Savaşı'nı kadınlarımızla birlikte e, yeniden kurduk. Düş, düşmanları bu ülkeden kadınlarımızla birlikte e, kovaladık, e, gönderdik ve yeni bir ülke kurduk hep beraber. E, Türkiye'nin neresine gidersek gidelim tarım alanlarında hakikaten çokça kadınlarımızla karşılaşıyoruz. Onların istedik ki bu sene, bu e, seneki sergide, yarışmada onların emeğini biraz daha ön plana çıkaralım. Onların vesilesiyle de yine basınımızın çok önemli foto muhabirleri objektifinden, onların gözünden ülkemizin tarım alanlarındaki o güzellikleri, estetiği bir sanatsal çerçevede e, ülkemizin insanının gözünün önüne getirelim istedik. Bu anlamda da hakikaten çok güzel e, eserler geldi. E, iki yüz otuz altı tane e, kırk yedi vilayetimizden e, toparlanmış e, eserler geldi. Yine bu eserleri de çok değerli e, jüri üyelerimiz ki ülkemizin önemli isimlerinden oluşan e, jüri üyelerimiz bu eserleri değerlendirdiler. Birincilik, ikincilik ve üçüncülük e, ödülünü e, e, tespit ettiler. İnşallah onlara bugün burada o ödüllerini de takdim edeceğiz.
Tabii e, ben aslında e, bir e, şekilde de e, Soma'da hayatlarını kaybeden e, maden işçilerimizin e, de bir anmak istiyorum. E, Allah onların hepsine rahmet eylesin. Geride kalanlarına da sabırlar, e, sağlık, sıhhat, afiyetler versin. Tarımda kadın başlıklı bu sergimizin e, Soma'daki e, şehit olan insanlarımızdan geriye kalan e, o kadınların çocuklar için de anlamlı olduğunu e, düşünüyorum ve onlara da e, onların anısına da açmış olmayı e, açmış olalım istiyorum. E, GÜBRETAŞ sosyal sorumluluk projeleri kapsamında bunun gibi birçok projeler e, takip ediyor, yapıyor. Nedir onlar? Biz e, üniversitelerde öğrencilerimize burs veriyoruz. E, Ziraat Fakültesi'nde okuyan ve çiftçi ailelerin çocuklarına burs veriyoruz. Yani yarınlarımıza yatırım yapıyoruz. Yine e, geçtiğimiz sene e, İskenderun'da bir ilk öğretim okulu e, inşaatı yaptık ve Milli Eğitim'e teslim ettik. Bu sene önümüzdeki e, öğretim yılında da yine Kocaeli'nde bir e, ilkokul binasını bitirmek üzereyiz. Onu da inşallah e, Milli Eğitim e, yetkililerine, bakanlığımıza teslim edeceğiz. E, yine Mart ayı içerisinde biz buraya yakın e, Şile'de on bin adet çam ağacı e, dikimi yaptık. Bu da bizim e, sosyal sorumluluk projelerimiz kapsamında önemli bir etkinlikti. Buradan şunu söylüyoruz. Evet, üretelim, e, satalım, para kazanalım ama bu kazancımızı yine bu ülkeye geri iade edelim. Bir şekilde vergi vererek, istihdam sağlayarak, sosyal sorumluluk projeleri kapsamında bir şekilde bu ülkeye geri çevirelim istiyoruz. Bu ülkenin topraklarına bizim görevimiz bu şirket aracılığıyla, GÜBRETAŞ aracılığıyla bu ülkenin topraklarına değer katmaktır. Benim genel müdür olarak en baştaki görevim bugün budur. Herkesin de bulunduğu pozisyon itibariyle bu ülkenin bir şekilde bir noktasına değer katmak görevimiz var. Biz bunu bugün GÜBRETAŞ aracılığıyla bu şirkette yapıyoruz. Topraklarımıza biz bitki besin elementi ihtiva eden formüller veriyoruz ki bitkiler o toprak aracılığıyla o formülasyondan yetişmeleri için kalite ve verimlilik itibariyle o besini alabilsinler. Buna biz bu formülasyona gübre diyoruz. Gübre aracılığıyla biz bu toprakları e, verimli hale getirmeye çalışıyoruz. Eğer gübreyi dikkatli Bilinçli e, toprağa atmazsak e, toprak e, verimliliğini kaybedebiliyor. E, oysa ki e, o toprağın ihtiyacı olan o besin elementinin o toprağa verilmesi lazım. Biz bu anlamda da Türkiye topraklarının da iyi tarım uygulamasına yönelik de bütün çiftçilerimize çok önemli eğitimler e, veriyoruz, verdiriyoruz. Üniversitelerimiz aracılığıyla, kendi uzman teknisyenlerimiz aracılığıyla yine e, biliyorsunuz GÜBRETAŞ e, esasen Türkiye Tarım Kredi Kooperatifleri Merkez Birliği'nin bir ana iştirakçisidir. Dolayısıyla da Türkiye'ye yayılı on altı bölge birliğine bağlı e, yaklaşık bin sekiz yüz kooperatifteki çalışan e, iki bine yakın ziraat mühendisiyle birlikte yine ülkemizin bütün e, illerinde örgütlenmiş, hatta ilçelerinde örgütlenmesini e, gerçekleştirmiş Tarım Bakanlığımıza bağlı, Tarım İl Müdürlüklerine bağlı ziraat, ziraat mühendisleriyle birlikte bu ülkenin topraklarında bu toprakları işleyen insanlarla buluşuyoruz. Tarlalarda, kardeşim bakın bu toprağa analiz yapın. Bu analizin ihtiyacı olan reçete neyse biz size, size onu verelim ve bu toprakta o formülü uygulayın şeklinde e, bilinçlenme eğitimleri yapıyoruz ki geçen sene yaklaşık yüz elli bin çiftçimizi bir araya getirdik ki bu önemli bir yani etkinliktir, önemli bir e, eğitim e, faaliyetidir.
Ödül törenine geçiyoruz. Önce mansiyon ödüllerinden. Tabii şunu hatırlatmakta fayda var. Yarışmaya eser gönderen arkadaşların her biri aktif gazeteci. Onların ödüllerini almaya bile gelecek vakitleri olamıyor. Çünkü neden? Gazeteci. Hayat varsa haber var.
Lütfen dikkat, bu bir gecikme anonsudur.
Haber varsa gazeteci var. O da görevi başında.
Türk Hava Yolları T K bin sekiz yüz doksan dokuz uçağı otuz beş dakika gecikmeli olarak hareket edecektir.
İlk olarak mansiyon ödüllerinden başlayacağımızı söyledik. Gümüşhane'den, Kuşburnu'nun, Köme'nin diyarı, Pestil'in diyarı Gümüşhane'den.
Attention please.
Sevgili meslektaşım, T R T Televizyonu yurt muhabirlerinden Hüseyin Özgün'ü davet ediyorum ödülünü almak üzere.
Turkish Airlines flight number T K one eight nine nine two minutes.
Az önce isminin önüne hiçbir ünvan eklemeyeceğim dedim. Sevgili Coşkun Oral'ı davet ediyorum. Hediyesini takdim etmek üzere. Buyurun alkışlarımızla birlikte.
GÜBRETAŞ'ın yapmış olduğu, bizim meslektaşlar arasında yapmış olduğu bu e, katkılı mı diyeyim artık, teşvik edici yarışma bizim için bir başka pencereyi açtı. Hem Türkiye'nin o muhteşem doğasında zaman zaman e, yanlışlarımız sonucu erozyona uğrattığımız topraklara yeni katkı için insanlara akıllı yolları, akıllı tercihleri gönderdi. Hem de Anadolu insanımızın, özellikle kadınımızın bütün bu uğraşlar içindeki anlarını kalıcılaştırdı. Ee, özellikle burada Sabiha Gökçen'de olması çok önemli çünkü binlerce, on binlerce insanın her gün geçtiği alanda Anadolu'dan bazı mesajları yolculara aktarması bile çok ciddi bir misyon. Ben hem katılan bütün arkadaşlarıma hem GÜBRETAŞ'a da teşekkürlerimi iletiyorum. E, bu tür güzelliklerle ülkemizi daha çok tanıtırız ama öncelikle biz kendimizi tanıma imkanı buluruz. Teşekkürler, sağ olun.
Bu yıl tema tarımda kadın. Saygıdeğer konuklarımız, mansiyon ödüllerimizi İstanbul'dan Milliyet Gazetesi'nden sevgili Ozan Güzelce'de mansiyona layık görülen isimlerden. Ancak o az önce belirttiğim nedenlerle aramızda değil. Sevgi ve selamlarını iletti sizlere. Biz de selamlarını, sevgilerini alıyoruz. Şimdi sırada jüri özel ödülü var. Bu yıl yarışmanın teması tarımda kadın olunca jüri özel ödülünün de objektifin arkasından bakan gözün bir hanımefendi olması yönünde bir tercih kullanıldı. Dolayısıyla jüri özel ödülünü almak üzere yarışmamıza İstanbul'dan katılan Zeynep Seda Çakır hanımefendiyi kürsüye davet ediyorum. Buyurun Zeynep Hanım. Tabii ödülünü kendilerine takdim etmek üzere Yeditepe Üniversitesi öğretim görevlisi, aynı zamanda jüri üyemiz Nihal Gündüz hanımefendiyi de ödülünü takdim etmek üzere davet ediyorum. Buyurun. Birbirinden kıymetli, birbirinden emekli ve emeğin yansıtıldığı iki yüz otuz altı eser arasında ilk üçe girmeye hak kazanan yarışmacılarımızın ödül takdimine geçiyoruz. Yarışmada üçüncülük ödülünü almak üzere İstanbul'dan objektiften bakıp, vizöründen bakıp objektifinden yansıyan fotoğrafı ile üçüncülük ödülünü kazanan İhlas Haber Ajansı'ndan Melih Cevdet Tekşen'i huzurlarınıza davet ediyorum alkışlarınızla. Buyurun. Havaalanı İşletme ve Havacılık Endüstrileri A Ş, kısa adı H E H olan kurumun Genel Müdürü Sayın Hasan Naiboğlu Beyefendi'yi davet ediyorum. Ödülünü takdim etmek üzere. Buyurun efendim.
Muğla'da yerel bir gazetede görev yapıyor. Çalıştığı gazetenin adı Yakamoz Gazetesi. Aynı zamanda İhlas Haber Ajansı'nın da Muğla'da muhabiri olarak görev yapıyor. Volkan Yıldız, gazeteci meslektaşım Volkan Yıldız'ı kürsüye davet ediyorum. Ödülünü takdim etmek üzere İstanbul Sabiha Gökçen Hava İşletmeleri İşletmecisi İ S G C E O'su Sayın Gökhan Buğday Bey'i kürsüye davet ediyorum. Buyurun.
Tabiat, toprak, ikisinin sonuna da anayı getirdiğiniz zaman başka bir anlam kazanıyor, başka bir güç kazanıyor. Onun için ben tüm kadınlarımıza şükranlarımızı sunuyorum. Çekenlere ve bizlere buraya kadar getirip armağan edenlere de teşekkürler. Sağ olun.
Bu toprağın renkleri basın fotoğraf yarışmasının bu yılki birincilik ödülünü kazanan isimse Anadolu'nun güneyinden, sıcak bölgeden, Mersin'den Anadolu Ajansı Mersin muhabiri Anıl Bağrı'yı davet ediyorum alkışlarınızla. Güçlü alkışlarla birlikte. Ve birincimizin ödülünü vermek üzere GÜBRETAŞ Genel Müdürümüz Sayın Osman Balta Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum. Buyurun efendim.
Anıl Bey'i tebrik ediyorum. Tabii ki birincilik ödülüne layık görülmüş jüri, jürimiz tarafından. Ee, inşallah bir dahaki sene e, biz yani Anıl kardeşimizden, diğer e, ödül alan kardeşlerimizden, bütün katılımcılar kardeşlerimizden daha çok katılım e, sağlanması hususunda e, gayret, teşvik, e, destek bekliyoruz şirket olarak. Biz bu etkinliği düzenliyoruz madem bu etkinliğin e, birlikte e, genişlemesi, çoğalması, kuvvetlenmesi e, ancak hepimizle birlikte olabilir. Sadece tek taraflı olarak GÜBRETAŞ'lar e, tarafından e, olması zor. E, biz istiyoruz ki e, işte e, iki yüz otuz altı eser, işte bin iki yüz otuz altı eser olsun. E, işte iki yüz otuz altı eser yaklaşık yüz, e, yüz yirmi arkadaşımızın göndermiş olduğu eserler. Bunlar en az beş yüz kişi olsun. E, çünkü e, basın foto muhabirleri e, Türkiye'nin her tarafını geziyorlar. E, Türkiye'yi gözlemliyorlar. Bize mesela e, internet aracılığıyla olsun, e, değişik ara yollarla olsun insanlarımız e, bazen şey yapıyorlar, eleştiri gönderiyorlar. E, diyorlar ki neden herkese açık bir yarışma değil? Neden sadece e, basın foto muhabirlerine açık bir yarışma? E, çünkü biz e, bu e, Türkiye tarım e, sorunlarını, Türkiye'nin e, topraklarını e, esasen Türkiye'nin her tarafında gezen e, basın e, foto muhabirleri aracılığıyla ancak biz ülkemizin gündemine daha bilinçli bir şekilde, daha kuvvetli bir şekilde getirebiliriz. Biz bu inançtayız. O yüzden onlarla e, çalışıyoruz. Ama bunun çoğalması lazım. İhtiyacımız odur. İnşallah önümüzdeki e, dönemlerde bu gittikçe artan bir şekilde e, bir trend izleyecektir diye düşünüyoruz. E, tekrardan tebrik ediyorum. Sağ olun. Toprak T V aracılığıyla e, ikincisini düzenlemiş olduğumuz e, bu toprağın renklerinde biz e, varız. E, basın e, fotoğraf yarışması e, sergisine e, e, izleyicilerimize sizin aracılığınızla e, ulaştırmaktan dolayı e, özellikle teşekkür ediyoruz. E, tabii GÜBRETAŞ sosyal sorumluluk projeleri kapsamında bu sene ikincisini düzenlemiş olduğu ve e, konu başlığı da e, tarımda e, kadın e, ismiyle e, basın e, fotoğraf e, muhabirlerinin e, objektifinden, onların gözleminden e, toparlanmış yaklaşık iki yüz otuz altı e, resim Türkiye'nin değişik alanlarından, e, değişik tarım e, bölgelerinden, kırk yedi vilayetten iki yüz otuz altı resim e, toparlandı. Bunların arasından e, birincilik, ikincilik, üçüncülük ve mansiyon ödülleri yine e, sahasında e, özgün isimlerden oluşan uzman e, jüri üyelerimizin e, seçmiş olduğu, belirlemiş olduğu e, birincilik, ikincilik, üçüncülük ödüllerini bugün burada e, ödül sahiplerine, e, resim sahiplerine takdim etmiş olduk. E, GÜBRETAŞ sosyal sorumluluk kapsamı e, çerçevesinde e, bu tür etkinliklerini inşallah bundan sonra da devam ettirecek. Değişik e, alanlarda da yine e, projelerimiz var, hali hazırda devam ediyor olduğumuz. Bunlardan birisi de e, bu ülkenin topraklarını, tarım alanlarını bir şekilde bu ülkenin insanının gündemine e, getirmek e, amaçlı e, basın e, fotoğraf yarışması e, etkinliğimizdi. Bugün burada bunun açılışını, sergisinin açılış e, törenini düzenledik. E, tabii biz e, bu Yarışmayla ülkemizin e, dört bir tarafından e, tarım alanlarının e, ilginç e, sanatsal, estetik görüntülerini yine ülkemizin insanıyla e, buluşturmuş oluyoruz. Bunu da yine e, basın foto muhabirleri aracılığıyla gerçekleştirmiş oluyoruz ki e, ben buradan e, bütün e, basın emekçisi, fotoğraf muhabirlerine de ayrıyeten teşekkür etmek istiyorum. Çünkü biz e, onların aracılığıyla e, bütün yapmış olduğumuz bu ülkeye katma değer üreten ne yapıyorsak onların aracılığıyla biz e, ülkemize bu e, kendimizi duyurabiliyoruz. Dolayısıyla inşallah önümüzdeki senelerde de yine değişik konu başlıklarıyla e, basınımızdaki çok değerli foto muhabirlerinin gerek yerel olsun gerekse ulusal olsun onların e, gayretleriyle onlardan gelecek güzel çalışmaları tekrar ülkemizin gündemine getirmeye de devam edeceğiz.